Model uydumuz el yapımı fırınımızın içerisinde. Fön makinesi de bu fırına bağlı. Sensörümüzü, sıcaklık sensörümüzü fırınımızın içerisine koyuyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Şu an 29 derecede. Fön makinesini çalıştırıyoruz. 50'lere geliyor şu an. 53'te. 55, 58, 60. Tamam.
Başarılı.
Testimiz başarılı. Uydumuzun hasar kontrolü için fırınımızdan çıkarıyoruz. Veriler gelmeye devam ediyor. Gözüktüğü gibi. Uydumuzda herhangi bir hasar tespit edilemedi.